Merhaba sevgili yaylar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu ayın enerjileri sizler için neler söyleyecek onlara bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu ay için sizin artık verdiğiniz emeklerin sonucunu alacağınız, başarıya ulaşacağınız bir dönem olacağını, ancak bu başarıya ulaşmadan önce çözmeniz gereken bazı durumlar olduğunu belirten enerjiler mevcut. Sizler daha öncesinde emek vermişsiniz, gerekli tohumları ekmişsiniz ve artık bağ bahçe olmasını istediğiniz ve oraya ulaşacağınız enerjiler mevcut. Bu emek verdiğiniz ve istediğiniz konuyla ilgili. Fakat sizin bugüne kadar daha öncesinde neler yaptınız? Şu an neredesiniz? Büyümek ve gelişmek için, bunu daha ileriye taşımak için daha neler yapmanız gerektiğini bir geriye dönüp gözden geçirmeniz ve ondan sonrasında da ileriye hareketinizi sürdürmeniz gerektiğini belirtiyor. Bunun yanı sıra sizin bir gerçeğe gözlerinizi kapadığınız, bir şeyleri kabullenmediğiniz, bir şeylerden kaçtığınıza yönelik bir kartımız var yine. Yani geriye dönüp bir şeyleri kontrol ederken belki de sizi engelleyen, büyümenizi sağlamanız için bu kaçtığınız konu her neyse bunu çözmeniz gerek. Neyi kabullenmek istemiyorsunuz? Neyden kaçıyorsunuz? Ne size zor geliyor? Neyi görmezden geliyorsunuz? Bunu bir gözden geçirin. Bu konu belki de sizin ilerleyişinizi devam ettirmeniz için çözmeniz gereken bir durum olabilir. Aslında başarıya ulaştığınız, bolluk berekete ulaştığınız, bunu yaşayacağınız ve sevdiklerinizle de çevrenizle de paylaşabileceğiniz güzel enerjiler var. Bu süreç içerisinde bir ortaklık gerçekleşebilir. Birilerinden yardım alabilirsiniz ki bir ekip çalışması aslında enerjisi mevcut. Sizin bu başarıya giden yolda bir ekip çalışması sürdürerek başarıya daha kolay bir şekilde ulaşabileceğinizi belirtiyor. Bir ortaklık yapabilirsiniz. Bu ortaklık yapacağınız kişi Kupa Kralı özelliğinde ya da Değnek Prensi özelliğinde biri olabilir. Ya da her ikisi de olabilir. Kupa Kralımız bilge, sakin, diplomasisi güçlü, sevecen, hoşgörülü, anlayışlı bir yapıdadır. Bütün sakinliğiyle işlerini gerçekleştiren, bütün hoşgörüsüyle, anlayışıyla insanlara yaklaşan, iletişimini sürdüren bir yapıdadır. Değnek Prensimiz ise yaratıcı, hevesli, kendine güvenen, cesur bir yapıdadır. Cesaretiyle hareket eder ve yeteneklerini kullanır. Bu özellikteki kişi ya da kişilerden destek alabilirsiniz ve bu desteklerle ilerlemeniz daha da hızlanacaktır, başarıya ulaşmanız kolaylaşacaktır.
Bunun yanı sıra aşk anlamında söyleyecek olursak hayatında biri olmayanlar için bugüne kadar çözemediğiniz ya da ilerlemenizi engelleyen bazı durumlar varsa, görmezden geldiğiniz bazı durumlar varsa bunları bir gözden geçirin. Belki de yine aşk hayatıyla ilgili, hayatınıza birinin girmesiyle ilgili bir şeyleri engelleyen durumlar olabilir. Bu durumları bir gözden geçirin. Karşınıza kupa kralı ya da değnek prensi özelliklerinde birileri çıkabilir. Çünkü bir birliktelik durumu var. Yani bir çekimi yaşanıp bir araya gelinme durumu olabilir. Güzel bir başlangıç sağlayabilirsiniz. Hatta ikisi, yani iki kişilikte özellikle insanlar da karşınıza çıkabilir. Belki bir kararsızlık ve iki kişinin arasında kalıp ne yapacağını bilememe durumu da yaşayabilirsiniz. Kendinize en uygun, sizi en mutlu edecek, daha huzurlu, daha rahat ve yapınıza daha uygun birini tercih etmek için iyice bir gözden geçirin. Birazcık bağımsızlığınıza düşkün olmanızla ilgili enerjiler mevcut. Belki de ilişki içerisinde sizin özgürlüğünüzü, bağımsızlığınızı destekleyecek ve yapacağınız işlerde sizi destek olacak bir enerji arıyor olabilirsiniz. Karşınıza çıkan kişilerde belki de bunu hangisinde bulabilirim, hangisi bana bu özellikleri sağlayabilir konusunu da gözden geçirebilirsiniz, yardımcı olabilir. Şimdi melek kartlarımıza baktığımızda ilk kartımız çekim yasası. Her düşünce kar paylarını derhal dağıtan bir yatırımdır. O yüzden akıllıca yatırım yap. Düşüncelerini seçme ve onları sevme, huzur ve ahenkle aynı eksene oturtma gücüne sahipsin. İstediğin üzerine enerjilerini memnuniyetle daha yüksek frekanslara uyumlayacağız. Evet, çekim yasasındaki kural aslında siz neyseniz, hangi enerjileri taşıyorsanız onu çekersinizdir. İstediğiniz şeye ulaşmak için istediğiniz şeyle uyumlu enerjileri taşımanız gerek. Yani olumlu sonuçlar almak istiyorsanız kendinizi olumlu enerjilerle donatmalısınız. Endişe edip, şüphe edip, olmayacağını düşünüp bir şeyler yapmaya adım attığınızda olmasını beklemeyin. Çünkü ne kadar inanır, ne kadar olumlu enerjilerle yolda ilerlerseniz o zaman istediğinizi alırsınız. Kılık değiştirmiş iyilik kartımız. Sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan doğanın parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korumasına ve sonsuz bilgelikle duanı en iyi şekilde cevaplayacağına güven. Aslında evet, şu an size kötü gibi görünen bir durum olabilir. Yani bu ilerleyişte sizi yoran ki aslında kabullenemediğiniz bir gerçekten bahsettik. Belki de bu sizin aslında gidişinizdeki, yolunuzdaki Belki de son sınavınız başarıya ulaşmadan önce aslında bunu aşmanız sizin ilerlemenizi sağlayacak. Belki de sizin kendi neler yaptığınızı, nerede olduğunuzu ve nasıl büyüyeceğinizi gözlemleyeceğiniz nokta, sizi zorlayan olarak görünen konu belki de sizin artık çözüp gerçekten ilerlemenize yardımcı olacak konudur. Belki de artık son kilit noktanızdır. Nelerden kaçıyorsunuz, neleri kabul etmiyorsunuz, ne yolundaymış gibi kabul ettiniz ama aslında yolunda değil. Bunu bir gözden geçirin. Bu nokta sizin artık son noktaya, başarıya ulaşacağınız son engel olabilir. Ve bunu aşabileceğiniz enerjiler, başarıya ulaşacağınız enerjiler mevcut. Rumi kartımızda İlahi Annenin tezahürü. Yani bu kartta evet ektiğiniz bütün tohumların bağ bahçeye çevrileceğini, siz bunun olacağına inansanız da inanmasanız da olacağını söylüyor. Ki çekim yasası demiştik aslında olumlu duygularla ilerlemeyi istediğiniz şeye ulaşmak için belirtir ama siz bunun olacağına inansanız da inanmasanız da olacak. Bunu hızlandırmak için olumluları da, olumlu duyguları da, olumlu enerjileri de çalıştırmanız tabii ki daha yararlı olacaktır. Yani bu ay içerisinde tavsiyesi bu. Olacak siz inanmasanız da ama olması için destekleyici olumlu enerjilerden yararlanın şeklinde belirtebiliriz. Bu arada ilişkisi olanlar için de yine bazı sorunlar yaşıyorsanız ilişkide bir dönüp neler yaşadığınızı kontrol edin. Eğer sorunlar yaşamıyorsanız şu anda keyifli bir ilişki içerisinde olabilirsiniz ya da keyiflendirmek istiyor olabilirsiniz. Stabil bir ilişkiniz varsa yeni maceracı ilişkilerinizi renklendirecek aktiviteler, yenilikler arayıp bunları yapmaya çalışacak olabilirsiniz. Belki ilişki içinde birlikte çözemediğiniz durumlar varsa bunun için de profesyonel bir destek almaktan kaçınmayın. Yaşadığınız sorunlar belki de sizin iyileşmeniz için yaşanması gereken sorunlardır. Bunları aştıktan sonra daha güçlü bir şekilde hareket edebilirsiniz ve bunların aşılacağına, düzeleceğine de inancınız, olumlu enerjiler sizlerle olsun. Evet, bu ay için yorumumuz bu şekilde yay burçları. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle umuyorum çok güzel bir ay geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.